Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in beş Mayıs iki bin yirmi beşte sona erecek olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. bir kilogramlık Tarım Kredi ilk hasat çay iki yüz lira. Et ve süt kurumu donuk gövde tavuk kilogram fiyatı seksen lira. Bak piliç donuk fileto tavuk kilogram fiyatı iki yüz lira. Maret donuk soslu dana döner iki yüz gramı yüz on dokuz doksan. Tukaş ketçap mayonez ekonomik paket yetmiş beş lira. Torku'dan gofret çeşitleri yirmi altı doksan. Tarım Kredi ton balığı üçlü olarak yetmiş dokuz doksan. Tarım Kredi küvet fermente dana kangal sucuk kilogram fiyatı altı yüz on dokuz doksan. Tarım Kredi dana soyulmuş sosis iki yüz elli gramı seksen dokuz lira. dokuz yüz gramlık Tarım Kredi tam yağlı beyaz peynir üç yüz lira. Torku süzme peynir sekiz yüz elli gramı yüz kırk beş doksan. Tar süt iki yüz elli gramlık tereyağı seksen beş lira. üç kilogramlık Tarım Kredi tam yağlı yoğurt yüz on beş lira. Tarım Kredi dana hamburger köfte üç yüz altmış gramı yüz yetmiş beş lira. Tam ekten reçel çeşitleri sekiz yüz gramlık yüz lira. dört yüz gramlık Tarım Kredi kakaolu fındık kreması altmış dört elli. iki buçuk kilogramlık Anadolu Osmancık pirinç yüz on dokuz doksan. bir kilogramlık Anadolu nohut elli iki elli. Ülker Cheesy Cracker dörtlü paket otuz dört doksan. Ülker Cheesy Wich peynirli sandviç kraker üçlü paket otuz dokuz doksan. Kara Sevda tuzsuz siyah ay çekirdeği yüz yirmi beş gramı on sekiz doksan. Eti Nero kakaolu otuz dokuz doksan. Eti Burçak üçlü paket kırk iki doksan. Eti Karam Gurme Ahenk Gurme on yedi doksan. Tarım Kredi meyve suyu çeşitleri bir litrelik kırk iki doksan. bir litrelik Sarıyer gazlı içecek çeşitleri yirmi bir elli. bir litrelik Tarım Kredi donuk nar suyu yüz lira. Tarım Kredi Antep fıstıklı beş yüz gramlık helva seksen dört elli. Tarım Kredi helva çeşitleri beş yüz gramlık paketler elli iki elli. Elit peçete yüzlü paket yirmi bir elli. Elit sıvı sabun çeşitleri dört litrelik doksan dört doksan. Cif krem çeşitleri yedi yüz elli milimlik yetmiş dört doksan. Family Natural kağıt havlu on altılı üç katlı yüz altmış dört doksan. Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri yüz on dokuz doksan.